Merhaba sevgili sayın yarışseverler. Bugün yirmi dört Ekim Cuma günü Keeneland yarışlarıyla daha birlikteyiz. Bu sene, bu hafta Keeneland'ın artık son haftası. Pazar günü biti-, yarın bitecek olan Keeneland'dan sonra yeni programlarımız Del Mar, Santa Anita ve bu bölgelerde devam edecek. Öncelikle, e, Keeneland'da bugün hava ve hava bizleri bekliyor. Çim pist normal, e, kum pist normal, kum pist bu havada diğer günlere göre biraz daha hızlı olabilir. O yüzden yo-, yorum yaparken önde tempo yapabilen atlara daha şans vermenizi öneririm. Altılı Ganyan yorumlarımıza gelince, Altılı Ganyan yorumlarımızda önce kuponlarımızı görelim isterseniz. Birinci Altılı Ganyan şablonu solda gözüküyor. İlk ayağı dört atla geçiyoruz. Üç, ikinci ve dördüncü ayaklar gayet kalabalık. Üçüncü ayakta altı bir yedi bence bu yarış, e, ga-, garanti bir yarış. Beşinci ayakta üç numaralı safkanı tek yazıyoruz ki maiden yarış, uzun mesafe bir çim yarış ve açık yarışta iki ve dört numaralı safkanları kuponumuzda bulunduruyoruz ki bu yarışlara geldiğimiz zaman neden bu yarışları bu sayılarda geçtik, e, tekrar değerlendireceğiz. İkinci altılı ganyan kuponumuzu görelim. İkinci altılı ganyan kuponumuzda da, e, tam tersine, e, ilk, ilk ayakta, e, kalabalık tutacağız. Ondan sonra ikinci ayakta beş numaralı safkan, şey üç numaralı safkan tek olacak ve üçüncü ayakta iki dört dedikten sonra geri kalan yarışları gayet kalabalık bir şekilde, e, siz yarışseverlerle paylaştık. Bu kuponlara Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz ki Q R kodu sol altta gözüken kısım ya da bitalih nokta com adresinden, e, hazır kuponlar bölümünden bu kuponlara ulaşıp, e, ekleme çıkarma yaparak iştirak edebiliyorsunuz. Geçelim günün yarışlarını değerlendirmeye ki günün yarışlarında en önemli yarışlardan bir tanesi olan birinci yarıştan başlıyoruz. Birinci yarışta çıkan atların aslında yarışa çok etkisi oldu ki, e, neden etkisi oldu? Yarışın temposuna etkisi oldu. Dolayısıyla bu yüzden biraz da tahminlerimiz değişti. Burada ilk, e, şanslı safkan olarak iki numaralı Innova isimli safkanı görüyorum ki bu safkan genelde önde tempo yapmasıyla, e, ünlü bir safkan. Son yarışında, e, önlerde tempo yapamayıp hatta önde giden süratli tempoya da tutturamayıp yarışta başarılı olamamıştı. Bugün için yarıştan çıkan safkanlar süratli safkanlar ve bence iki numaralı Innova'nın işine çok yaradı. Hatta daha daha küçük kuponlara bu safkan banko olarak yazılabilir ama biraz daha geniş oynuyorsanız burada tabii ki rakipleri mevcut. İlk rakibi bir numaralı Şahan olacak ki son yarışında Çok çok üst grupta bir yarış koşan safkan o gün için onlara zaten tutturamadı. Ki o yarış bin iki yüzünü bir dokuzla bitti. Burada hiçbir at bu dereceye düşebilecek kapasitede değil. Şimdi daha hoşuna giden, daha uygun rakipler yanında zaten koştu atlar bunlar. E, tekrar start alacak ve ikinci şanslı isim olarak bir numaralı Çağan'ı görmekteyim. Üçüncü şanslı isim ise sekiz numarayla bu koşuya katılacak olan Baxter olacak ki şu anda gayet sürpriz bir şansa sahip olan bu safkan genelde öndeki atları yakın takibiyle, e, tanınan bir safkan ki Pyra Meadows Hipodromu Keeneland'da bayağı etkili yarışlar sergiliyor. O, o hipodromdan gelen atlar Keeneland'da çok iyi yarışlar koşuyor. Ben o yüzden bu safkanı üçüncü sıradan hem sürpriz şansı olduğu için hem de, e, koşu stilinden dolayı vermek istedim. Koşunun sürprizini ise bu koşuya üç numarayla katılacak olan Raven's Dream'den beklemekteyim ki bu safkan şu anda Amerika'da favori konumunda duruyor. Geçelim günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu, e, yaklaşık bin dört yüz metrelik bir mesafede yapılacak olan Maiden yirmi bin dolarlık bir yarışı. Gerçekten çok zor bir yarış. Ama benim favorim on numarayla bu koşuya katılacak olan Pacific Standard isimli safkan olacak ki bu safkanın son yarışı ölçü olmasın. O yarış çok üst grupta koşulmuş bir yarıştı ve hiçbir zaman yarışa uyum sağlayamadı safkan ama ondan önceki iki yarışı gerçekten, e, değer yarışlardı. İki ikinciliği bence bu gruba değer yarışlar. O yüzden ben favori haznesinde on numaralı Pacific Standard'ı önermek isterim. Bu koşunun ikinci şanslı ismi bir numarayla bu koşuya katılacak olan No More Stone isimli safkan olacak ki bu safkan, e, Churchill Downs'ta yaptığı ikincilik bu, bu yarış için çok çok fazlasıyla iyi. Gene aynı seri stilini bu yarışa kabul ettirip kazanmak isteyecektir. Ama biraz yarışı, e, yakın geliyor. O yüzden ikinci sıradan ben bu safkanı önermek istedim. Üçüncü sıradan dört numarayla bu koşuya katılacak olan The Chalk isimli safkan gibi. Bu safkan aslında buranın en, en enteresan atı. Çok üst gruplarda hep, e, ortalarda bitiren bu safkan bugün için ilk defa böyle uygun bir gruba geliyor. Şu an için sabah ganyanlarında gayet sürpriz bir oranı var. O yüzden bu safkanı kuponlarınıza dahil etmeden kesinlikle altılı oynamamanızı öneririm. Bu koşunun bombasını ise iki numarayla bu koşuya katılacak olan Frosty birden beklemekteyim ki bu safkan gerçekten Keeneland'da yaptığı hazırlıkları bence göz, göz doldurdu. O yüzden kesinlikle kuponlarınızdan eksik etmeyin derim. Ben kendi altılı ganyan şablonumda bu yarışı gayet kalabalık tutmak istedim ki herhangi bir sürpriz olursa yarışta yatmayalım diye. Diğer yarış geçelim üçüncü koşuya. Günün üçüncü koşusu aslında üç atla geçebileceğimiz ilginç bir yarış ki ilk şanslı ismi altı numaralı Chunk of Gold'a vermek istiyorum. Bu safkan Kentucky derbisini koştuktan sonra gerçekten çok forma girdi. Koştuğu Kentucky derbisi ardından üç yarışta iki, iki ikincilik, bir birincilik elde ederken gerçekten formunun üstüne çıktığını da gösterdi.
Bugün Jose Ortiz de koşunun favorisi olmayı tabii ki hak ediyor. Bu koşunun ikinci şanslı ismi bir numarayla koşuya katılacak olan Solo Venturi isimli safkan olacak ki Constitution'ın temsilcisi olan bu safkan bir nokta üç milyon dolara yearling satışlarından el değiştirmiş bir safkan. Şu an için o potansiyeli gösteremese de öndeki seri temposuyla koşuları kazanabilecek bir potansiyele sahip. O yüzden en yakın rakibi olarak bir numaralı Solo Venturi'yi önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ve son şanslı ismi ise yedi numarayla bu koşuya katılacak olan So Sandy isimli safkan olacaktır. Geçelim günün dördüncü koşusuna ki günün dördüncü koşusu bence biraz karışık bir yarış. O yüzden, e, sürpriz olma ihtimali yüksek bir yarış. Ben burada on bir numaralı safkan olan mister Hooligan'ı ilk sıradan önermek isterim ki yaptığı işlerinde gerçekten birbirinden dereceli işler sergileyen bu safkan elli dokuz gate, e, bin bir sıfır sıfır gene gate, sonra geliyor Churchill'da, şey Keeneland'da kırk yedi, kırk sekiz ve kırk sekizlik işlerle ve çok da iyi atların yanında yapıyor bu işleri. O yüzden on bir numaralı mister Hooligan her ne kadar, e, bir on beşlik oranı olsa da benim bu koşu için sizlere önereceğim favori safkanımdır. Koşunun ikinci şanslı ismi altı numarayla bu koşuya katılacak olan Bankers Jet olacak. Yani başka bir, e, sürpriz safkan, her ne kadar son iki yarışında bir varlık gösteremese de bence artık bu iki yarış ona çok iyi tecrübe kazandırdı. Bugün için gözlük takısı da karşımıza çıkıyor. Gözlükle ilk defa koşacak ve bu gözlük takısı Mark Cassey'de yüzde on üçlük bir kazanma oranına sahip. O yüzden altı numaralı Bankers Jet ikinci sıradan önerilmesi gereken safkan. Üçüncü sırada bu, bu yarışa katılacak olan ise The Town isimli safkan olacak ki ilk defa start alan bu safkan popüler aygır Win Win Win'in tayı ki yaptığı işlerinde biraz daha mesafe isteyen bir gözlenim, izlenim elde ettirse de bana göre hazır durumda olan bu safkan Brad Cox, Irad Ortiz ikilisini unutmadığımız için üçüncü sıradan yer verdik. Koşunun sürprizini ise bir numaralı Emancipation'dan beklemekteyim ki son yarışı uyandığını gösterdi. Eğer aynı yarışı yaparsa bu koşunun sürprizini gerçekleştirebilir. Ben bu koşuyu tekrardan kalabalık tuttum. O yüzden altılı ganyan şablonumuzda görüyorsunuz. Bu şablona Q R kodunu okutarak ulaşabildiğiniz gibi aynı zamanda bitalih nokta com adresinden hazır kuponlar bölümüne ulaşıyorsunuz ve orada diğer, e, yabancı yazarlarımızın kuponları da mevcut ve bu kuponlara ekleme çıkarma yaparak iştirak etme şansınız da bulunmakta. Geçelim günün diğer yarışı olan beşinci yarışına ki günün beşinci yarışında bizim bir banko ismimiz var. Kim o? Kentucky Bell isimli safkan ki bu safkan aslında tek koştuğu yarış kum pistte yaptığı müthiş üçüncülük ama yaptığı üçüncülükte gerçekten, e, bir çim atı olduğunda gözler önüne serdi. Her ne kadar başarılı bir üçüncülük olsa da sonlarda artık gücü yetmeyerek daha kumu aşamayarak üçüncülükte elde etti. Bence Ho-, Irad Ortiz'in burada yaptığı bir öneriyle atı çim pistte deklare ettiler bu sefer için ki doğru da yaptığını umuyorum. Ben bu safkanı bugün için bu mesafede bank olarak siz yarışseverlere önereceğim. Eğer bir rakip arıyorsanız öncelikle sekiz numaralı Bohemian ya da on bir numaralı Counter to View isimli safkanlar olabilir ama ben üç numaralı, e, safkan olan Kentucky Bell'ı Birinci ve ikinci altılı ganyan kuponlarımızda banko olarak önereceğim. Ki ikinci altılı ganyan kuponumuz ekranda görüyor. Bu kupona Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz ya da bitalih nokta com adres hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşabiliyorsunuz. Geçelim günün altıncı koşusuna ki günün altıncı koşusu bir açık yarış karşımıza çıkıyor ve koşunun tartışmasız favorisi olan iki numaralı One Time Girl e, bu yarışında e, ağır yükü, ağır topu olacaktır ki ama bu yarışta çok enteresan bir durum mevcut. Son kazandığı Churchill Downs'taki yarışında adeta gövde gösterisi yaparak kazanmış olan bu safkan bu sefer çok sert bir rakibe denk geldi. Kim o? dört numaralı Counting Stars. Yaptığım küçük bir araştırmadan sonra Irad Ortiz her ne kadar iki numaralı safkanı tercih etmiş olsa da kardeşi Jose Ortiz'i dört numaralı Counting Stars'ta görüyoruz ki son koştuğu yarış kazanma şekli gerçekten bir açık yarışının ibaresi. Dolayısıyla ben iki numaralı safkanın yanına dört numaralı Counting Stars'ı mutlaka ekleyeceğim ve kuponlarımda iki dört olarak geçeceğim. Geçelim günün diğer yarışı olan altıncı pardon yedinci koşuya. yedinci koşu bir çim yarışı bizi bekliyor. Ben çok kalabalık tutacağım bu yarışı ama ilk dört sırada önermek istediğim safkanların başında ise beş numaralı bu koşuya katılacak olan Corretto ilk plandaki. Corretto gerçekten hazırlıklarında fit durumda gözüküyor. Son yaptığı beşincilik ve üçüncülük bu yarış için yeterli. O yüzden favori olmayı benim gözümde hak ediyor ki annesi Spooky Kitchen çok ciddi atlar vermiş bir anne. Buradaki bu safkandan da aynı başarıyı beklemekteyim. Koşunun ikinci şanslı ismi üç numaralı bu koşuya katılacak olan Princess Attitude isimli safkan olacak ki bu safkan bir Frankel temsilcisi. Son koştuğu iki yarışı gayet tatminkar. Her ne kadar bugün için çok daha e, kendisini tanımayan jokey John Velazquez'e start alsa da John Velazquez'in Keeneland'da yaptığı yarışlar ve performansı ortada. O yüzden ben bunu bir avantaj olarak gördüğüm için ikinci sıradan bu safkanı önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi on numarayla bu koşuya katılacak olan Love You Anyway isimli safkan olacak ki bu safkanın son yarışı ağır pistte Kentucky Downs'ta yaptığı başarılı ikincilikten geçiyor. Ama bir önceki yarışında ise burada koşan rakiplerinden Princess Attitude isimli safkana geçilmişti. Her ne kadar ağır çimde bir tık daha iyi koşsa da bugün için pistin biraz daha nemli olacağını düşünüyorum ve on numaralı Love You Anyway'i üçüncü sıradan siz yarışseverlere önerdim. Koşunun bombasını ise bir numarayla bu yarışa katılacak olan Kathleen Time'dan beklemekteyim. Az önce söylediğim gibi bu koşuyu gayet kalabalık tutacağım ki burada bir sürpriz olursa bu kuponu yani kuponumda olsun. Geçelim günün diğer şanslı, diğer yarışı olan sekizinci koşuya ki günün sekizinci koşusunda e, gene rahat bir yarış bizi bekliyor ki ben ilk çok ciddi bir sürat yarışı aslında bu bir bin yedi yüz metreye göre. O yüzden daha bekleyen atların e, ön planda olması gerektiğini düşünmekteyim. Kim bu? dört numaralı Hold My Bourbon isimli safkan ki bu safkan her ne kadar önlerde de gidebil, gide, önlerde giden bir safkan olsa da hemen gidenin arkasına da yerleşebilen bir safkan. O yüzden tactical advantage'ı da mevcut. Ben dört numaralı Hold My Bourbon'u bu koşunun favorisi olarak görüyorum. Hatta küçük kuponlara bankoda yazılabilir. Koşunun ikinci şanslı ismi altı numara bir koşuya katılacak olan Genius Tipper olacak ki bu safkan Dubai'ye gittikten sonra e, bir, de, bir, bir ara verdi ve ara verdikten sonra tekrar hazırlıklarına devam etti. Hazırlıklarında gerçekten çok fit duruyor. Eğer Amerika'daki formuna ulaşmışsa bu safkan bu yarışta isminden bahsettirebilir ki Kenny McPeek bu tarz yarışlarıyla nam salmış bir antrenör olduğu için mutlaka kuponlarınızda bulunsun derim. Koşunun üçüncü şanslı ismi sekiz numaralı bu koşuya katılacak olan Billy Mott'un train ettiği Capital I D olacak ki son iki yarışında gerçekten güzel yarışlar yapıp kazanan bu safkan formunu bence koruyor. Bugün için koşunun şanslı isimleri arasında olacak. Koşunun sürprizini ise yedi numarayla bu koşuya katılacak olan Catching Freedom isimli safkandan beklemekteyim. Evet, kuponumuzu görüyorsunuz. İkinci altılı ganyan kuponu şablonda yer almakta. Bu kupona Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz ya da bitarih nokta com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşıp ekleme çıkarma yaparak iştirak edebiliyorsunuz. Aynı zamanda alternatif yorum ve tahminler için ise diğer yabancı yarış yazarlarımızın kuponları da bu kısımda bulunmaktadır. Geçelim günün son koşusuna ki günün son koşusu bir açık yarış bizi bekliyor ama biraz da tricky bir yarış bizi bekliyor. Her ne kadar benim favorim bu koşuda iki numaralı Play with Fire isimli safkan olsa da bu safkanın yaptığı son iki yarış bir türlü e, sebepsiz bir yere kazanamadı. Yanına geldiği zaman atları geçemedi. Her ne kadar favorim olsa da çok güvendiğim bir safkan olmadığı için ben e, yanına at yazacağım. İlk yanına yazacağım atlar ise ekürlerden dört numaralı Vixen olacak ki dört numaralı Vixen bu tarz süratli gidecek olan yarışlarda özellikle bin altı yüz metre çimde çok önemli yarışlar yapmış bir safkan. Ekürüsünün süratlendireceği altı numaralı Klasik Q'nun süratlendireceği bu yarışta Vixen'in şansı gayet yüksek. Bu koşuya üçüncü şanslı isim olarak dokuz numaralı Tabiti'yi değerlendireceğim ki dokuz numaralı Tabiti e, Avrupa'dan Amerika'ya ilk yarış geldikten sonra yaptığı ilk yarışında e, Breeders' Cup Classic, e, Breeders' Cup Turf e, Sprint'in favorilerinden She's So Spicy'ye denk geldi ki o at o gün için geçme ihtimali yoktu. Ama yine de güzel bir yarış sergiledi. Ben dokuz numaralı Tabiti'yi bugün sevdiği mesafede üçüncü sıradan siz yarış severlere önermek istedim ki bu koşuyu daha kalabalık tuttum. üç numaralı Safkan az önce yarıştan çıktığı haberi geldi ki bizim kuponumuzda da yer almaktadır. O kupon, o atı yarıştan çıkartıyorsanız on iki numarayla bu koşuya katılacak olan My Day Ready'yi kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Önemli bir Keeneland yarış programını sizler için değerlendirdim. Yarın tekrar Keeneland'da görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın.